Şu an yanımızda İYİ Parti Eskişehir Başkanı Emine Dizgil ve Isparta Milletvekili Aylin Cesur, İYİ Parti'nin vekili.
Doğru.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz buradaydık.
Başkanım, önce sizden bilgi alalım, sonra Aylin Hanım'a döneyim ben.
Vekilim geldi. <laughs>
Nasıl bir temayül yoklaması oluyor?
Yani gayet güzel. Demokrasinin gereği burada da işletiliyor. İYİ Parti'de biliyorsunuz demokrasiye çok önem veriliyor. Eskişehir halkı vekillerini seçsin dedi genel başkanımız. Halkın teveccühü de çok güzel. Ben sabahın ilk saatlerinde 9'dan beri siz de buradaydınız, görüyorsunuz. Eskişehir halkı gereğini yapmak için, kendi vekilini seçmek için sandığa geliyor.
Efendim, plakayı da buldunuz, 26 tane aday adayımız var.
Bulduk tabii, 26 olunca aynen öyle. O da bir tesadüf, bir şans oldu. Güzel oldu Eskişehir'imiz için.
Benim en çok hoşuma giden saat 5'ten sonra herkes rakamları öğrenecek. Kime kaç oy çıktığını sayılacak.
Evet, açılmaya başlanacak.
Diğer partilerde görmediğimiz bir durum bu.
Yani yok burada açıklanacak.
Tebrik ediyorum sizi.
Öyle olsa zaten yani şaibeli olurduk. Açılmadan gönderilseydi. Burada açılacak. Burada hangi vekil aday adayı ne aldığını görecek halk tarafından.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Aylin Hanım'a Eskişehir'e hoş geldiniz.
Ben Eskişehirliyim. O yüzden hani memleketime gelmekten dolayı çok mutluyum. Tabii ki hoş buldum ama o yüzden hoş gelmiş lafı hani benim kendi memleketim <laughs> Isparta'ya gelin gittim, doğrudur.
Isparta'ya gelin falan mı gittiniz acaba? Ben şu an öğreniyorum, bilmiyordum.
Evet, bir de ben Süleyman Demirel'in doktorluğunu yaptım uzun süre, 20 seneden fazla. Ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanıydım Sayın Cumhurbaşkanı'nın. O yüzden Sayın Genel Başkan parti kurulduktan sonra bana Isparta'da ihtiyaç olduğunu, beni Isparta'ya göndermek istediğini söyledi. Ben de onun görevlendirmesiyle Isparta'ya gittim. Şimdi Isparta milletvekiliyim. Isparta'dan da aday adayıyım aynı zamanda. Ama Eskişehir tabii benim doğduğum, büyüdüğüm, çocukluğumun geçtiği, ailemin burada ekmek yediğimiz, dolayısıyla gelirken şöyle Ankara'dan buraya gelirken sabah böyle tüylerim diken diken çok heyecanla hemşerilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma, teşkilatımıza, değerli il başkanıma, değerli adaylarımıza, üyelerimize kavuşmaktan, sizlere kavuşmaktan çok mutluyum. Birçok göreve gidiyoruz, birçok yere gidiyoruz. Biz 37 milletvekiliyiz. Türkiye'nin her yerinde kongreler yaptık. Kongrelerde 750'nin üzerinde ilçeye gittik ve ile gittik. Ama Eskişehir'e gelirken bu kendi memleketime geliyor olmanın verdiği böyle bir mutlulukla ve çok büyük sevinçle geldim. Bugün de burada 26 tane adayın 26 plakalı Eskişehir'imizde üstelik de kadınıyla erkeğiyle aday olduğunu görmekten ve kadın il başkanının olduğu tabii ki ilimize gelmekten hem de meslektaşım aynı zamanda.
Şehrimizdeki de tek kadın il başkanı şu an.
Evet, hem de meslektaşım, doktorum, diş hekimi, ben de tıp doktoruyum biliyorsunuz. Dolayısıyla bir ayrı mutluluk duydum. Eskişehir teşkilatımıza böyle değerli bir başkanın başkanlığında ilçeleriyle beraber, Tepebaşı'yla beraber çok çalışkan arkadaşlarımız var. Sürekli temas içerisindeyiz. Hem aday adaylarımıza hem teşkilatımıza ben başarılar diliyorum.
Biz İYİ Parti olarak demokratik parlamenter sisteme geçmek için çaba gösteriyoruz. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener partimizi demokrat, milliyetçi bir çerçevede ve kalkınmacı bir parti olarak kurdu. Biz de onun peşine düştük. İşte onun peşine düşen kadrolar bugün Eskişehir'de de Eskişehir iyi olsun diye Eskişehir'in bütün mahalleleri, sokakları, semtleri, ilçeleri birbirinden ayır olmadan her yer karış karış iyi olsun diye çaba gösteriyoruz. Eskişehir'den bu defa hem bugüne kadarki çalışan tüm arkadaşlarımızın, çalışan tüm kuruluşundan beri olan tüm teşkilatlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki Eskişehir iyi olacak. Bu arkadaşlar sayesinde olacak. Partimize inanan, bize güvenen, bu davaya baş koyan 26 tane adayımız sayesinde iyi olacak. Elbette temayülden birileri kazanacak, birileri daha geride kalacak ama hiç fark etmez. Ben eminim onlar hep beraber el ele tutuşacaklar ve 14 Mayıs'ta Türkiye 21 yıldır içine düşürüldüğü bu yoksulluktan, içine düşürüldüğü bu kaygı ortamından, kaygı ikliminden, huzursuzluktan bir bahar gününe uyanacak. Ve biz de işte bunun için burada bir önemli şeyi gerçekleştiriyoruz.
Efendim sizce Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalacak?
Kalmayacak. Birinci turda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak Türk milleti tarafından seçilecek. Milletin bir ikinci tura tahammülü kalmadı çünkü. Artık bu Türkiye, hatta iktidar partisinin yetkilileri ve iktidar partisine destek olan herkesin de rahatlayacağı bir şeydir. Türkiye'nin bir an önce bu sistemden, mevcut Cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulması gerekiyor. Bir yokluklar, yoksulluklar ve aklınıza gelen ne varsa olduğu, yani ekonomik durumu, işsizliği, işte gençlerin buradan gitmek istemesi, bütün bunların hepsini düzeltiriz. Bunlar çok kolay. Ama Türkiye'nin birlik beraberliği dahil, Türkiye'nin huzura ve kaygıdan kurtulmaya ihtiyacı var. Bunun için sadece iktidarın karşısında olanlar değil, iktidar destekleyenlerin de buna ihtiyacı var. Türkiye'de insanların yüzünün gülmesine artık ihtiyacı var. Eskişehir halkı da bunu çok hak ediyor. Bu iyi kadrolarla 26 tane adayın içerisinden çıkacak. İnşallah bizim de Sayın Genel Başkanı ve Genel Merkezimizin takdiriyle konacak olan adaylar Eskişehir'de bir milletvekili artık yetmez İYİ Parti'ye. Eskişehir'de biz altısına da talip diyor il başkanımız.
Altısına da talibiz diyorum ben vekilim. Altısına da talibiz diyorum.
Altısına talibiz ama 6 Millet İttifakı da var. Onu da şöyle yaparak <laughs> en azından 3 çıkarmamız lazım. Ben öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
3 CHP, 3 İYİ Parti o zaman.
En azından öyle olsun istiyoruz. İnşallah bütün bu dileklerimiz gerçekleşir ve bir an önce bu Eskişehir'in hak ettiği bir iklime tekrar Eskişehir'i kavuştururuz.
Biraz da Isparta'yı konuşalım. Isparta'da işler nasıl gidiyor?
Tabii, tabii.
Ben Isparta milletvekiliyim. Eşim Ispartalı. Aynı zamanda demin söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in 20 yıldan fazla doktorluğunu yaptım. Karış karış Isparta'ya çalıştık yıllarca. Isparta milletvekili gibi Güneş Sokak'ta aslında hizmet yaptım senelerce. Ondan dolayı Sayın Genel Başkanım zaten Isparta'yı ve çevresini ve sorunlarını Isparta'ya imar ve inşa edilen dönemlerde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında çalıştığım için ve bizzat aslında Isparta'yı çalışan insanlardan biri olduğum için beni oraya göndermişti. Ben de Demirel'in memleketine babanın hizmetleri yarım kaldı ve Türkiye tekrar demokrasiye, tekrar kalkınmaya işte kavuşmalı diye koşa koşa severek gittim. Ve en yüksek oyu aldım meclise giren milletvekilleri içerisinde. Tabii Isparta'nın çıkardığı ikinci kadın aynı zamanda Cumhuriyet tarihi boyunca milletvekili. Bu da ayrı bir güzellik. Dolayısıyla o günden bugüne de yani başarılı bir şekilde girdik ve o günden bugüne de oylarımızı çok artırdığımızı düşünüyorum. Köy köy, kasaba kasaba, karış karış Isparta'nın sorunlarına eğildik, çalışıyoruz. Isparta halkı bizi sevdi, biz zaten tanıyordu ve seviyordu. Daha çok milletvekili olarak da sevdi ve kucakladı. Ben burada Ispartalı hemşerilerime de çok sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi Isparta'dan tekrar milletvekili adayıyım. İnşallah 28. dönemde de onlar takdir ederse, genel merkezimiz takdir ederse 14 Mayıs için ben de Isparta sokaklarını, köylerini, kasabalarını gidip çalışmak, alt üst etmek için heyecan duyuyorum.
Isparta şu an çok güçlü. Daha da güçlü olsun diye çalışacağız.
Daha güçlü olsun diye çalışacağız. Çok sorunu var, çok unutulmuş Isparta halkı. Orada da büyük yoksulluk, büyük kaygı var. 3 tane AK Parti milletvekili var, bir tane muhalefet olarak ben varım. Artık hem muhalefetin sayısını artırmak lazım hem de sistemi tersine çevirmek lazım. İnşallah daha sonra da Demirel'in 4-0'lık Isparta'sı da biz İYİ Parti olarak talibiz. Başkan demin de Eskişehir'den 6 çıkaracak, biz de Isparta'dan 4 çıkaracağız inşallah.
4'te 4 inşallah tamam.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.